18 Ocak'ta Oğlak burçları için disiplin, planlı hareket ve sorumluluk ön planda olacak. Günün ilk saatlerinden itibaren iş ve özel yaşamda dikkatli ve organize olmak avantaj sağlayacak. İş hayatında yeni projeler ve görevler gündeme gelebilir, titizlikle çalışmak ve detaylara özen göstermek, başarı ve kazanç sağlayacak. Maddi konularda temkinli ve hesaplı davranmak oldukça önemli, ani ve gereksiz harcamalardan kaçınmak bütçenizi dengede tutacak. Aşk hayatında ise sabır, anlayış ve açık iletişim ön planda olacak. Partnerinizle duygularınızı net ve samimi bir şekilde paylaşmak, ilişkinizin güvenini güçlendirecek ve bağlarınızı derinleştirecek. Günün akşamında kendinize vakit ayırmak, meditasyon yapmak veya hobilerle ilgilenmek ruhsal olarak sizi güçlendirecek ve motivasyonunuzu artıracak. 19 Ocak'ta Oğlak burçları için dikkat, sabır ve planlı adımlar ön planda olacak. Gün boyunca iş ve özel yaşamda sorumluluklarınızı yerine getirirken disiplinli ve titiz olmak sizi avantajlı konuma taşıyacak. İş hayatında beklenmedik gelişmeler ve fırsatlar gündeme gelebilir, doğru zamanlama ve planlı adımlar, uzun vadede kazanç ve başarı sağlayacak. Maddi konularda temkinli olmak, gereksiz harcamalardan kaçınmak oldukça önemli olacak. Aşk hayatında ise samimiyet, anlayış ve güven ön planda olacak. Partnerinizle yapacağınız açık iletişim, ilişkinizin sağlamlaşmasına ve bağlarınızın güçlenmesine yardımcı olacak. Günün akşamında kendinize zaman ayırmak, kısa yürüyüşler yapmak veya hobilerle ilgilenmek ruhsal olarak sizi besleyecek ve enerjinizi tazeleyerek motivasyonunuzu artıracak. 20 Ocak'ta Oğlak burçları için disiplin, dikkat ve planlı hareket ön planda olacak. Gün boyunca iş ve özel yaşamda sorumluluklarınızı yerine getirirken titizlik ve detaylara odaklanmak avantaj sağlayacak. İş hayatında yeni projeler ve fırsatlar gündeme gelebilir, yaratıcı ve çözüm odaklı yaklaşım, başarı ve kazanç sağlayacak. Maddi konularda temkinli ve hesaplı olmak, gereksiz harcamalardan kaçınmak finansal güvenliğinizi koruyacak. Aşk hayatında ise sabır, samimiyet ve anlayış ön planda olacak. Partnerinizle yapacağınız net ve duygusal paylaşımlar, ilişkinizin güvenini ve bağlarınızı güçlendirecek.
Günün akşamında kendinize vakit ayırmak, hobiler veya meditasyon ruhsal olarak sizi güçlendirecek ve enerjinizi artıracak. 21 Ocak'ta Oğlak burçları için disiplin, planlı hareket ve sorumluluk ön planda olacak. Gün boyunca iş ve özel yaşamda karşılaşacağınız görevleri titizlikle ve dikkatli bir şekilde yerine getirmek size avantaj sağlayacak. İş hayatında yeni projeler, görevler veya fırsatlar gündeme gelebilir, doğru zamanlama ve planlı adımlar, uzun vadede kazanç ve başarı sağlayacak. Maddi konularda temkinli ve hesaplı davranmak oldukça önemli, ani ve gereksiz harcamalardan kaçınmak bütçenizin dengede kalmasını sağlayacak. Aşk hayatında ise sabır, anlayış ve açık iletişim ön planda olacak. Partnerinizle yapacağınız net ve duygusal paylaşımlar, ilişkinizin güvenini güçlendirecek ve bağlarınızı derinleştirecek. Günün akşamında kendinize zaman ayırmak, meditasyon yapmak veya sevdiğiniz hobilerle ilgilenmek ruhsal olarak sizi güçlendirecek ve motivasyonunuzu artıracak. 22 Ocak'ta Oğlak burçları için dikkat, planlı hareket ve sosyal uyum ön planda olacak. Gün boyunca iş ve özel yaşamda sorumluluklarınızı yerine getirirken titizlik ve disiplin avantaj sağlayacak. İş hayatında beklenmedik fırsatlar veya projeler gündeme gelebilir, yaratıcı ve çözüm odaklı yaklaşım, başarı ve kazanç sağlayacak. Maddi konularda temkinli ve planlı olmak, gereksiz harcamalardan kaçınmak finansal güvenliğinizi koruyacak. Aşk hayatında ise sabır, anlayış ve samimiyet ön planda olacak. Partnerinizle yapacağınız açık ve net iletişim, ilişkinizin güvenini ve bağlarınızı güçlendirecek. Sosyal ilişkilerde uyum ve anlayış sergilemek, çevrenizde olumlu etkiler yaratacak. Akşam saatlerinde kendinize vakit ayırmak, hobilerle ilgilenmek veya kısa yürüyüşler yapmak ruhsal olarak sizi besleyecek ve enerjinizi tazeleyecek. 23 Ocak'ta Oğlak burçları için disiplin, dikkat ve planlı hareket ön planda olacak. Gün boyunca iş ve özel yaşamda karşılaşacağınız sorumlulukları titizlikle ve organize bir şekilde yerine getirmek size avantaj sağlayacak. İş hayatında yeni projeler, fırsatlar ve görevler gündeme gelebilir, doğru zamanlama ve detaylı değerlendirme ile bu fırsatları kazanca ve başarıya dönüştürmek mümkün olacak. Maddi konularda temkinli ve hesaplı davranmak, ani ve gereksiz harcamalardan kaçınmak oldukça önemli olacak. Aşk hayatında ise sabır, samimiyet ve anlayış ön planda olacak.
Partnerinizle yapacağınız net ve duygusal iletişim, ilişkinizin güvenini güçlendirecek ve bağlarınızı derinleştirecek. Günün akşamında kendinize zaman ayırmak, meditasyon yapmak veya sevdiğiniz hobilerle ilgilenmek ruhsal olarak sizi güçlendirecek ve motivasyonunuzu artıracak. 24 Ocak'ta Oğlak burçları için haftanın kapanış günü enerji, motivasyon ve dikkat ön planda olacak. Gün boyunca iş ve özel yaşamda sorumluluklarınızı yerine getirirken disiplinli, titiz ve planlı hareket etmek avantaj sağlayacak. İş hayatında beklenmedik fırsatlar veya projeler gündeme gelebilir, bu fırsatları doğru değerlendirmek uzun vadede kazanç ve başarı sağlayacak. Maddi konularda temkinli olmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak finansal güvenliğinizi koruyacak. Aşk hayatında ise sabır, anlayış ve açık iletişim ön planda olacak. Partnerinizle yapacağınız net ve duygusal paylaşımlar, ilişkinizin güçlenmesini ve bağlarınızın derinleşmesini sağlayacak. Sosyal ilişkilerde uyum ve anlayış sergilemek, çevrenizde olumlu etkiler yaratacak. Günün akşamında kendinize ayıracağınız vakit, kısa yürüyüşler veya hobiler ruhsal olarak sizi besleyecek ve enerjinizi tazeleyerek yeni haftaya hazırlayacak. Genel olarak, 18-24 Ocak dönemi Oğlak burçları için disiplin, dikkat, planlı hareket ve sorumluluk bilinci açısından oldukça verimli bir hafta olacak. İş ve özel yaşamda dengeli ve planlı yaklaşım, uzun vadeli hedeflerinize ulaşmanızı sağlayacak. Maddi konularda temkinli ve hesaplı davranmak, ani ve gereksiz kararlar vermemek kazanç ve güven sağlayacak. Aşk hayatında samimiyet, sabır ve açık iletişim, ilişkinizi güçlendirecek ve partnerinizle olan bağlarınızı derinleştirecek. Sosyal ilişkilerde göstereceğiniz uyum ve anlayış, çevrenizde olumlu etkiler yaratacak. Hafta sonunda kendinize ayıracağınız vakit ve içsel denge, motivasyonunuzu artıracak ve yeni haftaya hazır olmanızı sağlayacak. Bu hafta Oğlak burçları için önemli bir dönem, disiplininizi, planlı hareket etme yeteneğinizi, sabrınızı ve sosyal uyum becerilerinizi doğru şekilde kullanmak başarı ve mutluluğun anahtarı olacak. Her günü bilinçli ve planlı geçirmek, iş, özel yaşam ve sosyal ilişkilerde istediğiniz sonuçları elde etmenizi sağlayacak. Enerjinizi dengeli kullanmak, duygularınızı doğru ifade etmek ve sosyal ilişkilerde uyumlu olmak hem manevi hem de maddi olarak sizi güçlendirecek ve 2026'nın geri kalan dönemine sağlam bir başlangıç yapmanızı sağlayacak.